Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz hepiniz. Bugünkü konumuz dalga mekaniği. Su dalgalarında kırınımdan bahsedeceğiz. Derinliği her yerde aynı olan dalga leğeninde genişliği omega olan engeller arasına lambda dalga boylu doğrusal su dalgaları gönderiliyor. Değerli arkadaşlar, gönderilen su dalgalarının dalga boyunda değişimin olup olmaması durumuna göre biz yorum yapacağız. Eğer gönderdiğimiz dalgaların dalga boyu engelin yarık genişliği dediğimiz omega'nın değerinden küçük ise dalgalar kırınıma uğramaz ve kırınıma uğramadan görüldüğü gibi devam eder. Sadece ne olur? Şu dalgaların uzun çizgileri küçülerek hiçbir değişiklik yaşamadan devam eder. Eğer dalgaların dalga boyu yarık genişliği dediğimiz omega değerinden büyük ya da eşit ise bu durumda dalgalar kırınıma uğrar. Kırınıma uğrayan dalgalardan dolayı yayılma yönleri değişir. Kırınım olayının olması için lambda dediğimiz dalga boyunun büyük olması, omega dediğimiz yarık genişliğin küçük olması gerekir. Eğer yarık genişliğimiz sabit tutularak lambda dalga boyu büyütülürse dalgalar kırınıma uğrar. Lambda sabit tutulup engel aralığı küçültülürse dalga tekrar kırınıma uğrar. Dalga boyu büyütülüp yani frekans küçültülürse yine dalga kırınıma uğrar. Derinlik arttırılırsa yine dalga kırınıma uğrar. Değerli arkadaşlar, biz hız eşittir dalga boyu çarpı frekans diye bir formül vermiştik. Burada hızın sabit olduğunu, yalnızca ortama bağlı olduğunu hatırlayacak olursak, eğer biz hızı sabit tutuyorsak dalga boyu artması frekansın azalmasına neden olacak demiştik. Dalga boyunun artması için neler yapılabilir? Şimdi bunu sorgulayalım kendimize. Eğer ortamın derinliğini arttırırsak, derinlik artınca hızla derinlik doğru orantılıydı. Hız artacağı için dalga boyu ne yapmak zorunda? Büyümek zorunda. Bu durumda dalga boyu büyüyorsa kırınım gerçekleşecek demektir. Bir diğer durum ise dalga boyu büyürken frekans ne yapar? Küçülecek. Bunun sebebi ne? Çünkü ortamda hız sabittir. Hız derinliğe bağlıdır. Şimdi biz tekrar olayı ele alacak olursak lambda büyük eşit omega olunan durumlarda ne yapıyordu? Kırınım gerçekleşiyordu. Şimdi bu kırınımın olabilmesi için elimizde neler var? Yarık genişliği var, dalga boyu var. Dalga boyu büyütülürse kırınım gerçekleşecek ya da omega küçültülürse kırınım gerçekleşecek. Şimdi olayları tekrar incelediğimizde omega aralığı sabit tutularak biz bunu değiştirmiyoruz, sabit tutuyoruz.
Lambda dalga boyu büyütülmeli. Dalga boyunun değeri büyürse kırınım ne yapacak? Gerçekleştirilecek. Diğer durum, lambda sabit tutularak biz lambdayı değiştirmiyoruz. Engel aralığı küçültülürse yine kırınım gerçekleşecek. Dalga boyu büyütülürse, yani frekans küçültülürse yine kırınım gerçekleşecek. Derinlik arttırıldığında derinlikle beraber hız da artacağı için dalga boyu da hıza bağlı olduğu için dalga boyu artar ve bu durumda ne yapar? Kırınım meydana gelir. Arkadaşlar lambda bölü omega oranı büyüdükçe de kırınım artar. Şimdi burada birkaç tane örneğimiz var. Biz bu örneklerimizi inceleyelim. Ne yapmış? Bir dalga leğenimiz var. Dalga leğenine gönderilen lambda dalga boylu doğrusal su dalgalarımız var. Omega yarık genişliğimiz var. Bu dalgalar ne yapmış? Kırınıma uğramadan şekildeki gibi doğrusal olarak devam etmişler. Lambda dalga boylu su dalgaları omega genişlikli aralıktan geçtiklerinde şekildeki görünümü alıyor. Yukarıdaki eşliklerden hangileri doğrudur? Değerli arkadaşlar, görüldüğü üzere doğrusal su dalgaları yine doğrusal olarak devam ettiği için, yani lambda büyük eşit omega kuralı olmadığı için kırınım gerçekleşmemiş. Bu durumda bizim dalga boyumuz gönderilen yarığın genişliğinden ne olmak zorunda? Küçük olmak zorunda. Lambda küçüktür omega demiş. Bu ifademiz doğru oldu. Lambda eşittir omega demiş. Eğer dalga boyumuz yarık genişliğine eşit ya da büyük olsaydı kırınım gerçekleşecekti. Kırınım gerçekleşmediği için bu ifade yanlış oldu arkadaşlar. Lambda büyüktür omega demiş. Yine aynı durum. Dalga boyumuz yarık genişliğinden büyük ya da eşit olduğunda kırınım oluyordu. Bu ifade de yanlış oldu değerli arkadaşlar. Bir diğer soruya bakıyoruz. Yine bir grafiğimiz var. Verilen grafikte doğrusal su dalgaları bir engele gelmiş ve dairesel olarak ilerlemiş. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Su dalgalarımız doğrusal bir şekilde geliyor. Gelen doğrusal su dalgaları dairesel olarak ne yapıyor? Hareket ediyor. Dairesel olarak hareket eden bu su dalgalarını incelediğimizde şunu göreceğiz. Lambda büyük eşit omega dediğimiz durum ortaya çıkacak. Eğer dalga boyumuz yarık genişliğinden büyük ya da eşitse su dalgaları şuradaki gibi kırınıma uğruyor. Buradan biz nasıl bir yorum yapacağız? Gönderdiğimiz su dalgalarının dalga boyu engelin yarık mesafesi dediğimiz şu mesafeden daha büyük ya da eşit. Derinliği sabit dalga leğeninde periyodik ve doğrusal su dalgaları şekildeki gibi kırınıma uğruyor. Engelden geçen dalgaların doğrusal olması için, yani ne demek istiyor? Kırınıma uğramaması için. İşlemlerinden hangileri tek başına yapılmalıdır?
Dalgaların geçtiği aralık büyütülmeli. Hemen kontrol edeceğiz. Ne yazacağız değerli arkadaşlar? Lambda büyük eşit omega. Bu durumda kırınım var. Biz kırınım olmasını istemiyoruz. Dalgaların geçtiği aralık büyütülmeli. Eğer biz omega değerini büyütürsek dalga boyumuz yarık genişliğine eşit ya da yarık genişliğinden daha küçük olacağı için kırınım olmaz. Bu bizim işimize yaradı. Leğendeki suyun derinliği azaltılmalı. Değerli arkadaşlar, leğendeki suyun derinliği azaltılırsa, H dediğimiz değer azalırsa suyun hızı dediğimiz, V dediğimiz değer de ne yapar? Azalır. Su dalgalarında hız, dalga boyu çarpı frekans demekti. Hız azalırsa dalga boyu da ne yapar? Azalır. Bizim lambda değerimiz küçüleceği için kırınım gerçekleşmez. Bu ifade de doğru oldu arkadaşlar. Dalga kaynağının frekansı azaltılmalı. Arkadaşlar, sabit derinlikli bir leğende frekansın artması ya da azalması dalgaların ilerleme hızını etkilemez. Bu durumda biz şöyle bir ifade yazacağız. Hız eşittir dalga boyu çarpı frekans. Aynı formülü tekrar yineliyoruz. Frekansın değerinin ne olduğunu söylüyor? Azaltılmalı. Ben buradan frekansı azaltırsam hızın değişmemesi için dalga boyu ne yapacak? Artacak. Peki benim dalga boyu değerim büyürse zaten kırınım vardı. Dalga boyunun daha büyük olması kırınımın daha büyük olacağı anlamına gelir. Ondan dolayı bu öncül yanlış oldu. Ne yapmış? Bize yeni bir soru vermiş. Özdeş dalga leğenlerinde omega genişliğinde olan aralıklardan lambda dalga boylu dalgalar geçiriliyor. Buna göre hangi şekilde parabolik bir görüntü elde edilir? Değerli arkadaşlar, parabolik görüntü olması için gönderilen su dalgalarının kırınıma uğraması gerekir. Kırınımın şartı neydi? Gönderilen dalgaların dalga boyunun yarık genişliğinden büyük ya da yarık genişliğinden eşit olması. Biz eğer parabolik bir görüntü elde etmek istiyorsak dalgayı kırmamız gerekiyor. Dalganın kırınıma uğraması için bu şartı sağlayan seçenek hangisi ise o doğru ifadeyi vermiş olacak. Kontrol ediyorum değerli arkadaşlar. Birinci şekle bakıyoruz. Gönderilen su dalgalarının dalga boyu yarık genişliğine ne durumda? Eşit. Yarık genişliğine eşit olması kırınım şartını sağlıyor muydu? Sağlıyordu. O zaman buradaki seçeneğimiz kırınımı gerçekleştirecek demektir. Diğer duruma bakıyorum. Gönderilen su dalgalarının dalga boyu yarık genişliğimizden neymiş? Büyükmüş. Büyük ya da eşit olması gerekiyordu. Bu ifadede bizim şartımızı ne yaptı? Sağladı değerli arkadaşlar. Üçüncü öncülümüze bakıyoruz. Üçüncü seçenekteki dalga boyumuz yarık genişliğimizden ne durumda? Küçük durumda. Dalga boyu yarık genişliğinden küçük olursa gönderdiğim su dalgaları kırınıma uğramadan şekildeki gibi doğrusal olarak yoluna devam edecek. Toparlayacak olursak birinci şekildeki su dalgaları kırınıma uğrayacak. Şöyle bir parabolik görüntü. İkinci şekildeki su dalgaları kırınıma uğrayacak. Şöyle bir parabolik görüntü. Üçüncü şekildeki su dalgaları ise kırınıma uğramadan doğrusal olarak devam edecekler.
Diğer bir soruya bakalım değerli arkadaşlar. Yine bir grafiğimiz var burada. Ne yapmış? Doğrusal su dalgalarını göndermiş. Engelimiz var. Doğrusal su dalgaları engelden geçerek şekildeki görünümü almış. Şimdi biz buradan dikkatlice bakarsak gönderdiğimiz dalgalar doğrusal, devam eden, ilerleyen dalgalar da doğrusal. O zaman şöyle bir yorum yapacağız. Gönderdiğimiz su dalgalarının dalga boyu kesinlikle bizim yarık genişliğimizden ne durumda? Küçük durumda. Eğer biz bu dalgaları kırmak istiyorsak bu durumu değiştirmemiz gerekiyor. Şimdi sorumuzu okuyalım. Derinliği sabit leğene gönderilen su dalgalarının kırınıma uğramadan ilerlediği gözleniyor. Kırınım olayının gözlenmesi için işlemlerinden hangileri yapılmalıdır? Kontrol edeceğiz arkadaşlar. Biz ne yapmamız gerekecek? Önce formülü hatırlayalım. Dalga boyumuz yarık genişliğinden büyük ya da eşit olursa kırınım olacak. Şimdi biz bu kırınım şartını oluşturmaya çalışacağız. Leğene su ilave edilmeli. Değerli arkadaşlar, biz leğenimize normal seviyede suyu varken üstüne su eklersek sıvının seviyesi ne yapacak? Artacak. Sıvının seviyesi dediğimiz H yüksekliği artar. H yüksekliği artarsa ortam değişmiş olur. Derinlikle hız doğru orantılıydı. Hemen ifade edeceğiz. Hız eşittir dalga boyu çarpı frekans demiştik değerli arkadaşlar. Hızımızın değeri ne yaptı? Büyüdü. Hız dalga boyuyla frekansın çarpımıydı. Frekans ise yalnızca kime bağlıydı? Kaynağa bağlıydı. Frekans kime bağlıydı? Kaynağa. Buna dikkat edelim değerli arkadaşlar. Kaynak değişmediği sürece frekans ne yapmayacak? Değişmeyecek. Hız artarsa dalga boyuyla frekans çarpımının artacağı için ve frekansın kaynağa bağlı olduğu için dalga boyunun ne yapması gerekecek? Artması gerekecek. Bu durumda dalga boyu artarsa yarık genişliğimizden daha büyük bir değere ulaşacak ve dalga kırınıma uğrayacak. O zaman birinci öncülümüz doğru olarak karşımıza çıktı. İkinci öncülü ifade edelim. Dalgaların frekansı azaltılmalı. Değerli arkadaşlar, frekans kaynağa bağlıydı. Eğer ortam değişmiyorsa hız da ne yapmayacaktı? Değişmeyecekti. Çünkü hız ortama bağlıydı. Ben var olan bir kaynağımın bulunduğu su dalgalarının olduğu yerde kaynağın frekansını değiştirirsem derinliğim görüldüğü üzere değişmeyeceği için hız ne yapmayacak? Değişmeyecek. Formülü tekrar ifade edeceğiz. Hız eşittir dalga boyu çarpı frekans. Eğer benim su derinliğim değişmiyorsa hız ne yapmayacak? Değişmeyecek. Hız değişmezken ne yapmamı istiyor? Frekans azaltılmalı diyor. Frekansı azaltırsak dalga boyu frekans çarpımının aynı kalabilmesi için dalga boyunun büyümesi gerekecek. Bu durumda dalga boyu büyür. Peki dalga boyu büyürse lambda omega arasındaki ilişkiye bakacak olursak dalga boyunun büyümesi yarık genişliğinden daha büyük bir değer alması demektir ve bundan dolayı da dalga kırılarak parabolik bir görüntü elde edilecek demektir. Bu öncül de doğru oldu.
Yarık genişliği arttırılmalı. Yarık genişliği dediğimiz şu iki engelin arasındaki mesafeydi değerli arkadaşlar. Bizim şu anki durumumuzda yarık genişliğimiz zaten dalga boyundan büyük durumda mıydı? Yarık genişliğini daha çok arttırırsak buradaki çizgilerin uzunluğu böyle biraz büyüyecek. Yani doğrusallığını kaybetmeyecek. Bu durumda kırınım gerçekleşmez. Evet değerli arkadaşlar, kırınım olayını ifade ettikten sonra su dalgalarında girişim olayından bahsedeceğiz. Değerli arkadaşlar, su dalgalarında girişimi anlatmak için önce size bir geçmişe doğru yolculuk yapalım. Birkaç ifadede bulunalım. Şimdi arkadaşlar, elimde bir leğen olsa, bu leğenin içerisine ben parmağımı batırıp çıkarırsam parmağım nokta şeklinde suya giriş çıkış yapacağı için bir dalgalanma meydana getirecek. Eğer ben iki parmağımı aynı anda batırıp çıkarırsam, ki biz buna faz farkı yok diyoruz. Değerli arkadaşlar, faz farkı ne demek? Faz zaman demek. Kaynakların ikisinin belirli aralıklarla suya girip çıkması faz farkına neden olur. Faz farkı müfredattan kaldırıldığı için biz aynı fazda olacak şekilde durumu ele alacağız. İki kalemi aynı anda ben su dalgalarının oluşturulacağı şekilde kaynağın içerisine bu şekilde batırıp çıkarırsam K1 ve K2 kaynağının görüldüğü gibi dalgaları meydana gelecek. Oluşan bu dalgalar zamanla parmaklarım gibi iç içe geçerek birbirine girecekler. Ve bu birbirine girme durumuna biz girişim olayı diyeceğiz. Değerli arkadaşlar, siyahla çizdiğim düz çizgiler tepe noktalarını, çukurlar nokta nokta ile ifade ediliyor. Kırmızıyla çizdiğim derin çizgiler tepe, nokta noktalar çukur olarak ifade ediliyor. Su dalgalarında girişimi incelediğimizde şuna dikkat edeceğiz değerli arkadaşlar. Bir dalganın tepesi diğer dalganın tepesiyle veya bir dalganın çukuru diğer dalganın çukuruyla karşılaşıyorsa, kontrol edelim, hatırlayalım atmalardan. Bir dalganın tepesiyle diğer dalganın tepesi, yani iki tane atmayı baş yukarı haldeyken birbirine gönderirsek bunlar karşılaştığında üst üste biner ve genlik dediğimiz şu değer ne yapar? Artar. Maksimum genlik oluşturur. Su dalgalarında da karşılıklı olarak iki tepe bir araya geliyorsa oluşan yapıya biz katar adını vereceğiz. Katar. Değerli arkadaşlar, katar aynı zamanda yapıcı girişim. Yapıcı girişim. Tekrar söylüyorum. Yapıcı girişim olarak da adlandırılabilir. Veya hareketli dalga olarak da adlandırılabilecek. Aynı şekil ben iki tane baş aşağı atmayı bir araya getirirsem, İki tane baş aşağı atma birbirine doğru hareket ederse yine baş yukarı atmalarda olduğu gibi maksimum bir çukur noktası meydana getirir ve burada da genlik değerimiz ne yapar? Büyür. Ben iki tane çukuru bir araya getirirsem çukur artı çukur yine ne meydana getirecek? Bir dalga katarı meydana getirecek değerli arkadaşlar. Yine biz buna ne diyeceğiz? Yapıcı girişim olarak karşımıza çıkacak. Peki katar noktalarını nasıl tespit edeceğiz? Değerli arkadaşlar, katar olabilmesi için neye dikkat etmemiz gerekecek? Tepe ve tepe ya da çukur ve çukur olması. Şimdi kontrol ediyorum. Siyah dalgamın şu noktası tepe noktası. Aynı şekilde kırmızı dalgamın da bu noktası tepe noktası. İki tane tepeyi birleştirdiğim şu noktaya ben A noktası desem, A noktası iki tane tepenin birleşimi olduğu için bir katar noktası oluşturmuş oldu. Nokta noktayla çizdiklerimiz de çukurları ifade ediyordu. İki tane nokta noktanın kesiştiği bölge. Örneğin şurayı ifade edecek olursak tam şu noktayı işaretlersem siyahın noktaları yani çukurları ve kırmızının noktaları ikisi de burada kesişiyor. Bu nokta yine bize neyi verecek? Dalga katarını verecek değerli arkadaşlar. Şimdi biz tepe artı çukur dersek, yani bir dalganın tepesiyle diğer dalganın çukuru, bir atma ile bunu ifade edecek olursak, bir tepe ile bir çukur karşı karşıya geldiklerinde birbirini sönümlüyorlardı. Hatta biz bunun maksimum sönümlenmesine rezonans durumu diyorduk. Hatırladık mı? Bu durumda bunlar bir araya gelirse bunun genliğine biz x diyelim, bunun genliğine y diyelim. Eğer x büyüktür y ise son durumda oluşacak şekil şöyle olacak ve bunun genliği x eksi y oranında karşımıza çıkacak. Birbirini ne yaptı değerli arkadaşlar? Söndürdü, sönümledi. Biz eğer iki su dalgasını birbirine gönderirsek ve bir dalganın tepesi diğer dalganın çukuruyla karşılaşıyorsa oluşan desene düğüm çizgisi adını vereceğiz. Düğüm çizgisi. Buna dikkat edelim değerli arkadaşlar. Düğüm çizgisinin de yine tepe noktalarının oluşturduğu yapıcı girişimdeki gibi özel bir ismi var. Biz buna yıkıcı girişim ifadesinde bulunacağız. Yıkıcı girişim. Yıkıcı girişim. Yıkıcı girişim ne demekti? Tekrar buradan ifade edelim. İki tane dalganın karşılaşması durumunda genliklerinin birbirini yok etmesi durumuydu. O zaman toparlayacak olursak şöyle söyleyebiliriz. Genliğin büyüdüğü duruma yapıcı girişim yani katar, genliğin küçüldüğü duruma yıkıcı girişim yani düğüm çizgisi adını vereceğiz. Şimdi biz kendimiz oluşturmayı denersek şöyle bir kaynakların olduğu bir doğrusal alan çizelim. Buradan su dalgaları oluşturalım değerli arkadaşlar.
Bu bir kaynağın su dalgası. Buradan da başka bir su dalgası oluşturalım değerli arkadaşlar. Başka bir kaynağın su dalgası. Bu dalgaların kesiştiği noktaları tespit edip yorum yapalım beraber. Şurada iki tane tepenin birleştiği bir nokta var. Mesela burası bir A noktası. A noktasını kontrol edersek A noktası için ne diyebiliriz değerli arkadaşlar? Bir tepe ile başka bir tepe, siyah tepe ile kırmızı tepe kesişmiş. Bu durumda A noktası için ne ifadesinde bulunacağız? Katar. Şöyle şu noktayı alsak, bu noktaya da biz B noktası desek. Değerli arkadaşlar, B noktası kırmızı dalgamın neyi? Görüldüğü üzere tepesi. B noktası için konuşuyorum. Tepe artı, peki siyah olan dalgamın tepesi geçmiş mi? Hayır. Biz şunu biliyoruz. İki tepe arasındaki boşluk olan ifadenin dalganın çukur noktası olduğunu söylemiştik. Bu durumda B noktası siyah olan dalgamın neyine denk geldi? Çukur noktasına. Biz buraya ne diyeceğiz? Tepe artı çukur. Bir tepe ile bir çukur bir araya geldiğinde yıkıcı girişim dediğimiz düğüm çizgisi oluşuyordu. Bu durumda B noktası bizim için ne oldu? Düğüm çizgisi adını aldı. Evet sevgili arkadaşlar, biz şimdi bu dalgaları kesiştirdiğimiz zaman oluşan düğüm çizgileri, dalga katarları, kısaca çizgileri inceleyecek olursak, tam ikisinin tepesinin ilk kesiştiği noktadan kaynakların arasındaki mesafeye bir çizgi çekecek olursak ve bu çizgi her zaman iki kaynağın tam orta noktasından geçecek şekildedir. Biz buna merkez doğrusu adını veriyoruz değerli arkadaşlar. Merkez doğrusu. Merkez doğrusunun özel bir ismi var. Bunun ismi sıfırıncı katar çizgisi ya da sıfırıncı dalga katarı diyebiliriz. Arkadaşlar sıfırıncı dalga katarı ne demek? Bir kaynaktan ilk tepe ya da ilk çukur yayınlayacak olursak, örnek veriyorum, ben iki kaynağımı aynı anda suyun içerisine batırıp çıkarırsam, ikisinden de tepeler bir araya gelirse tepelerin ilk kesiştiği nokta şurası oluyor değerli arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. İkisinin de tepesi kesişiyorsa tepe artı tepe katar çizgisi meydana getiriyordu. Bu durumda biz merkez doğrusunu aslında merkez katarı ifadesinde de bulunabiliriz. Şimdi inceleyecek olursak merkez katarının sağında ve solunda yine girişim desenleri var. Girişim desenleri üzerinde seçilen noktalar var. Mesela ben şu noktayı inceleyecek olursam bu nokta siyah olan dalgamın tepe noktası iken kırmızı dalgamın çukur noktasıdır. Tepe ile çukur birleşirse ne meydana geliyordu? Düğüm çizgisi diyorduk. Biz böyle bir çizgi çizerek bu noktayı belirlersek buraya ne diyeceğiz? Düğüm çizgisi. Merkezden sonra bunu bir sayı doğrusuna benzetecek olursak sayı doğrusunun sağında ve solunda rakamlar yer alıyordu, sayılar yer alıyordu, özür dilerim. Bu sayıların durumu gibi birbirine simetri oluşturacak şekilde merkez doğrusunun bir sağında bir de sol tarafında çizgiler meydana gelecek. Buradaki ilk düğüm çizgisi hemen merkez doğrusunun sağında yer aldığı için biz buraya birinci düğüm çizgisi adını vereceğiz.
Devam ediyorum. Kontrol edecek olursak dalga katarı demişiz buraya. Bakın dikkatlice bakın. Tam şu noktayı işaretleyecek olursam kırmızı olan dalgamın tepesiyle siyah olan dalgamın tepesinin kesiştiği nokta. İlk kesişen nokta merkez katardı, sıfırıncı katardı. Ondan sonra kesişen ilk noktaya biz birinci dalga katarı adını vereceğiz. Aynı durum sürekli birbirini erteleye erteleye devam edecek. Birinci düğüm çizgisi, birinci dalga katarı, ikinci düğüm çizgisi, ikinci dalga katarı sağ tarafa doğru bu şekilde devam ederken aynı durum solda da karşımıza çıkacak. Kontrol edersek şu noktayı inceleyecek olursak değerli arkadaşlar, kırmızı dalgamın tepesiyle siyah dalgamın çukur noktası kesişmiş. Bir tepe bir çukur meydana gelirse biz buna ne diyorduk? Düğüm çizgisi diyorduk. Aynı şekilde yine burası birinci düğüm çizgisi, sonra birinci dalga katarı, sonra ikinci düğüm çizgisi diye devam ediyor. Biz bunun simetrisini alırsak, inceleyecek olursak grafiğimiz karışmasın diye şuraya alalım. Düğüm çizgileri ve dalga katarları şekildeki gibi ortada yine biz merkez katarımız var. Merkez katardan sonra her zaman düğüm çizgisi, sonra dalga katarı olacak şekilde bir ilerleme söz konusu. Burada şuna dikkat edeceğiz değerli arkadaşlar. Mesela şurada seçtiğimiz kırmızı dalgayla şurada seçtiğimiz kırmızı dalga bizim neyimiz? İki tepe arasındaki mesafemiz. Biz bu mesafeye ne diyeceğiz değerli arkadaşlar? Lambda diyeceğiz. Unutmayalım. Ardışık iki dalga tepesi ya da dalga çukuru arasındaki mesafeye dalga boyu diyorduk. Biz bunu inceleyecek olursak arka arkaya gelen iki düğüm çizgisi, şuraları işaretleyebiliriz. Ya da iki dalga katarı, şu iki maviyi de işaretleyebiliriz. Bunların arasındaki mesafeler buradan inceleyecek olursak dalga boyunun yarısına eşit olacak. O zaman her dalga boyu değerine göre gönderdiğimiz girişim desenindeki düğüm çizgilerinin arasındaki mesafe her zaman ne olacak? Lambda bölü 2 olarak karşımıza çıkacak. Peki biz şunu biliyoruz. Bir düğüm çizgisi bir dalga katarı. Bir düğüm çizgisi bir dalga katarı. Şimdi bunları yazacak olursak burası düğüm çizgisi, burası katar, burası düğüm çizgisi. İki düğüm çizgisi arasındaki mesafe lambda bölü 2 olarak karşımıza çıkarsa bir katarla bir düğüm çizgisi arasındaki şu mesafede bunun yarısı olacağı için lambda bölü 4 olarak karşımıza çıkacak. Bu durumda arka arkaya gelen her çizgi arasındaki mesafe lambda bölü 4 olarak ifade edilecek değerli arkadaşlar. Şimdi biz yol farkından bahsedeceğiz. Yol farkı ne demek? Bundan bahsedelim değerli arkadaşlar. Görüldüğü üzere iki tane kaynağımız var. Bu kaynaktan çıkan su dalgaları bir girişim deseni meydana getirmiş. Girişim deseni üzerinde seçilen bir nokta alacağız arkadaşlar. Mesela şu noktayı seçtiğimizi düşünelim. Şu noktaya biz P noktası diyelim. P noktasının birinci kaynağı ve ikinci kaynağı olan uzaklıklarını tespit ediyoruz. Biz o noktayı buraya taşıyacak olursak P noktasının birinci kaynağı olan uzaklığına PK1, ikinci kaynağı olan uzaklığına ise PK2 diyoruz.
Biz bu iki kaynak arasındaki mesafeleri ölçtükten sonra bu mesafelerin birbirinden farkını alacağız. Ve biz buna yol farkı diyeceğiz. Yol farkını delta S ile göstereceğiz. Delta S eşittir PK1 yani P noktasının birinci kaynağı uzaklığı eksi PK2 P noktasının ikinci kaynağı uzaklığı. Bu bize yol farkını verecek. Değerli arkadaşlar, biz yol farkının durumuna bakarak soruları cevaplayacağız. Bize soruda seçilen bir nokta verecek. Bu noktanın kaynakları olan uzaklıklarından bahsedecek. Yayılan dalgaların dalga boyundan bahsedecek ve seçtiğimiz noktanın düğüm çizgisi mi dalga katarı mı olduğunu belirlemeye çalışacağız. Değerli arkadaşlarım, eğer delta S dediğimiz yol farkı lambda'nın yani dalga boyunun tam katı ise, n çarpı lambda ise bu durumda oluşan yapıya biz katar diyeceğiz. Eğer delta S dediğimiz yol farkı n eksi 1 bölü 2'nin lambda ile çarpımı yani dalga boyunun rasyonel katı ise biz bu duruma düğüm çizgisi diyeceğiz. Düğüm çizgisi. Şimdi basit bir örnek yapalım. Basit bir örnek yapalım. Mesela burada bir A noktası seçelim. A noktasının kaynaklara olan uzaklığını verelim. Bize ne desin? İşte bir sabit derinlikli dalgaların oluşturduğu ortamda A noktasının birinci kaynağı olan uzaklığı 12 santimetre. İkinci kaynağı uzaklığı 10 santimetredir. Seçilen A noktasının bulunduğu nokta hangi çizgi üzerindedir? Parantez içerisinde de bize bilgi versin. Lambda eşittir 0,5 metre diye bilgilendirmiş olsun. Biz ne yapacağız değerli arkadaşlar? Önce yapacağımız işlem yol farkını bulmak. Yol farkını bulmak için ne yapacağız? Delta S eşittir. Mutlak değer içerisinde birinden diğerini çıkaracağız. 12 eksi 10. Buradan yol farkımızın değeri ne çıktı değerli arkadaşlar? 2 santimetre. Şimdi yol farkımız lambda dediğimiz dalga boyunun tam katı mı? 2, 1 bölü 2'nin tam katı mı? Evet, tam katı. Bu durumda biz şöyle yapacağız değerli arkadaşlar. Bu katar olduğunu söyleyecek. Katar için gerekli formülü yerine yazacağım. Delta S eşittir N çarpı lambda idi. Bunu yazacak olursak delta S'i kaç bulduk? 2 bulduk. 2 eşittir N çarpı lambda yerine ne yazacağız? 0,5 yani 1 bölü 2. Bu durumda içler dışlar çarpımı yaparsak N eşittir 4 olarak karşımıza çıktı. Bu ne demek? Burada bize N ile söylediği bölge hangi çizgi üzerinde yer aldığını ifadesidir. N'i biz 4 bulduğumuza göre ve yol farkının da dalga boyunun tam katı olduğunu bildiğimize göre ne diyeceğiz? Dördüncü dalga katarı.
Üzerinde yer alır diyeceğiz. O zaman genel bir toparlama yapacak olursak su dalgalarında girişim deseninde biz tepe ile tepeyi kesiştiriyorsak dalga katarı, yine çukurla çukuru kesiştiriyorsak dalga katarı, bir tepe ile bir çukuru kesiştiriyorsak düğüm çizgisi adını alıyor diyeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere değerli arkadaşlar. Hoşça kalın.